Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videodan herkese selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Nasılsınız görüşmeyeli? Artık kanalımıza video yüklemeye başladık. Akdeniz'de mevsim Eylül, Ekim. Ancak bu havalarda dışarı çıkabiliyoruz. Sahile inebiliyoruz. Çünkü daha serin oluyor açıkçası. Lokum balıklarının peşine düşeceğiz. Hadi bakalım video başlasın. Evet arkadaşlar, çok rüzgarlı bir hava, bozuk bir hava. Yani balık yapar mı bilmiyorum. Ama şöyle 1-1,5 saatlik bir boşluğum olduğu için dedim ki takipçilerimle buluşmanın tam zamanı. Hani en azından 3-5 balık yaparsak yeniden bir merhaba deme şansımız olur takipçilerimize. Daha sık video gelsin diye yorumlar okuyorum. Allah razı olsun hepinizden. Ben de inanın o yorumları gördükçe, sizlerle buluştukça çok mutlu oluyorum. Çok samimiyetle söylüyorum bunu. Yürekten söylüyorum. Abi daha sık video gelsin demeniz benim için o kadar gurur verici bir şey ki anlatamam. İşte ben de boş vakitlerimde, fırsatlarda artık sizlerle buluşmanın yollarını aramaya çalışıyorum. Yine külüstür takımımız 10 numara iğnelere tavukları işledik. Ve hava rüzgarlı bugün, nasıl ses çıkar bilmiyorum ama umarım videoya ses güzel yansır. İlk atışımızı yapıyoruz. Ya Allah ya nasip diyoruz. Hadi bakalım. Ya Allah ya nasip dedik. Atışımızı yaptık. Bir bakalım vuruş alabilecek miyiz? Vallahi ufak tefek vuruşlar var gibi ama bilemedim. Çekip bakacağız. Çekip bakacağız. Evet. Arkadaşlar. İlk atış, ilk balık. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen yoğurt kovamıza kullanat kovalar arkadaşlar bunlar. Böyle güzel bir kova alana kadar bunlarla idare edeceğiz. Aklımda akordeon kovalar var. Taşıması daha pratik. Yoğurt kovalarıyla idare edeceğiz. Her şeye para veremeyiz bu devirde. Her şeye para veremeyiz. Evet, kovamıza bir su dolduralım bakalım. Burada da su doldurmak gerçekten mesele. Şöyle mantıklı bir yer bulmak lazım. Evet.
Arkadaşlar, hayatta kalma videosu gelsin mi diye sordum. Birçok olumlu geri dönüş aldım. Elimden geleni yapacağım. Şu an videoyu tasarlama aşamasındayım. Videoyu çekecek uygun lokasyon, uygun zamanı bulduğum an şöyle bir başlangıç yapacağız hayatta kalma videolarına. Hem benim için de bir challenge olur. Kendimi sınamak için fırsat bulurum. Ya kısacası çok yakında kanalın konseptine hayatta kalma videoları da eklenecek. Hadi bakalım, ava devam. Evet arkadaşlar, yemleri işledik. İkinci atışımızı yapacağız. Ne diyoruz? Her atıştan önce ya Allah ya nasip diyoruz. Çünkü rızkı veren Allah. Ya Allah ya nasip dedik. Yeni bir atış yaptık. Bakalım işler bu kez de yolunda gidecek mi? Evet. Bir iki vuruş aldık arkadaşlar. Bakalım var mı? Çekelim yavaş yavaş. Çekelim yavaş yavaş. Bir bakalım. Boş. Yemler pırıl pırıl. Arkadaşlar, yemleri olabildiğince küçük takabilmek önemli. Eldivenle de çalışmak gerçekten kolay değil. Varsın kirlensin diyeceğim. Çıkartacağım eldivenleri. Çıkardım eldivenleri. Ya normalde de eldiven kullanmam zaten ama bugün vaktim biraz dar. Çok kokmak istemiyorum. Neyse, olan oldu. Çıkardık eldivenleri. Devam ediyoruz şimdi. Yemleri tazeledik. Hadi bakalım. Ya Allah ya nasip dedik. Yeni bir atış. Evet. Atar atmaz vuruşlar var. Bakalım oltamızda var mı bir şeyler? Var gibi. Yok gibi de. Çekince anlayacağız. Evet. Yavru küçük bir lokum balığı. Bunu salacağız arkadaşlar. Bu arkadaşı salıyoruz. Yemlerimiz duruyor. Bir kez daha atalım. Evet. Daha büyüklerine ihtiyacımız var. Daha büyük lokum balıklarına ihtiyacımız var. Bakalım aldık mı? Var gibi. Var. Var arkadaşlar.
Ama çok da istediğimiz boy değil. Arkadaşı hemen hemen salıyoruz. Salıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Aa. Ve sen git, ataların gelsin diyoruz. Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, bugün rüzgar da gerçekten de yordu beni, açık konuşmak gerekirse. Şöyle 5-6 atış daha yapacağım. Olursa olur, olmazsa olduğu kadar deyip avı sonlandıracağım. Nasip. Her zaman balık alacağız diye bir kaide yok. Ama biz denemeye devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. Balık var, yok değil ama balıklar küçük, oltaya gelmiyor. Gelenler küçük olduğu için geri gidiyor. Bugün öyle bir durum var. Nasip. Aldık mı? Aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık. Yine yavru bir lokum balığı aldık yalnız. Yine yavru bir lokum balığı. En azından heyecanlandırdığı için beni teşekkür ediyorum. Şöyle yavrucağa geldiği sulara geri yolluyoruz. Atışlara devam. Ya Allah ya nasip dedik. Atışımızı yaptık. Hava da çok rüzgarlı. Tam karşıdan esiyor. Öyle çok gönderemiyoruz da oltayı. Olduğu kadar. 3-5 atış daha. Artık sonra avı yavaş yavaş sonlandıracağız. Var mı oltanın ucunda bir şey, emin değilim. Var. Var ama yine görüldüğü üzere arkadaşlar. Yavru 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 yavru. Hep yavru, hep yavru. Yalnız var ya, Çok yaramazlık yaptınız bugün. Çok. Devam. Son birkaç atış. Evet arkadaşlar, bir atış daha yapıyoruz. Atış üstüne atış, atış üstüne atış. Ama gel gör ki balığı bulamıyoruz. Maalesef ki bugün böyle bir durum var. Ama işte zaten balık tutmanın heyecanlı tarafı da bu. Tutup tutmayacağınızı bilmiyorsunuz. Alıp almayacağınızı bilmiyorsunuz. Var gibi, var mı yok mu bilmiyorum. Bir bakalım. Bir bakalım. Var. Var, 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 var. Ama tabii ki avın başından beri gördüğünüz üzere hep yavrucak. Hep yavrucak, hep. Hadi güle güle. Yeni bir atış daha deniyoruz. Şöyle ya Allah, ya nasip deyip yolluyoruz. Yavaş yavaş tarıya tarıya çekiyoruz bakalım. Bakalım, ufak tefek vuruşlar var, yok değil. Bakalım alabilecek miyiz? Ya da alırsak ne alacağız? Sabahtan beri yavru lokumlarla uğraştık durduk. Bir şeyler var gibi, emin değilim. Çekince anlayacağız var mı yok mu. Evet. Nihayet arkadaşlar. Nihayet şöyle orta boy bir lokum alabildik. Çok bekletti be bizi. Çok bekletti be bizi. Neyse, geç olsun güç olmasın. Geç olsun güç olmasın. Hadi bakalım baba, devam. İğnenin bir tanesini kırdık. İki iğneyle atışlara devam ediyoruz. Ya Allah ya nasip dedik. Atışımızı yaptık. Ve alanı tarıya tarıya geliyoruz. Evet arkadaşlar. Sanırım yine ufak bir balık daha var. Aynen görüldüğü üzere ufak bir balığımız daha var. Şöyle gösterelim sizlere. Evet. Tabii bunu da arkadaşlarının yanına gönderiyoruz. Bir avın daha sonuna geldik.
Ya balıkları canlı tutmanın en sevdiğim yönü bu. Az balık tuttuğumda eve götürmeye değer bulmuyorum. Öyle olunca da ne yapıyoruz? En azından balıkları öldürmeden denize geri iade edebiliyoruz. Şu anda da yapacağımız o. İki balığımız da yaşıyor. Bakın gayet de iyi durumdalar. Bugün lokum balıklarını almıyoruz arkadaşlar. Gerçi almaya da değer zaten bir tarafları yok. Geldikleri sulara geri gönderiyoruz. Birazdan dalga eminim ki onları <laughs> götürecek. Hemen bakalım. Evet. Biri gitti. Biri gitti, gözlerinden gördüm. Hadi bakalım diğerini de. Diğeri de gitti. Hayır, diğeri gitmedi. Ona bir yardımcı olmamız lazım. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Diğerini de geldiği sulara geri gönderdik. Arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Bugün elimizden gelen budur. Bir sonraki avda daha iyi olmaya çalışacağız. O ava kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.